Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'ın istifa ederken mektubunda at izi it izine karıştı sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Ya hükümetin şu anda iyi yönetilmediğinden bahsediyor. Ee, enflasyon her şey arttı, işsizlik arttı.
Kimin yüzünden oldu?
Ee, yönetimden, Türkiye yönetenlerden başka kimin olabilir ki yani?
Peki at izi kimin, it izi kimin?
Benim olacak halim yok. Biz asgari ücretle çalışıyoruz, iş bulamıyoruz.
Evet.
Olay yani bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
At iziyle it izi
İt izi birbirine karıştı dedi.
kendi yapmış oldukları e, problemlerden mi bahsetti acaba?
Bilmiyoruz. Ne demek istedi? Anlamı ne? Kime mesaj yollamak istedi? At izi kimin, it izi kimin?
Vallahi, vallahi şu anki iktidardaki kişilerin bütün işleri karışık olduğu için at iziyle it izi olabilir tabii ki.
Birbirlerini mi eleştirdiler yani?
Aynen. Evet kardeşim.
Kendi yani kabine içinde sıkıntılar yaşıyor mu AK Parti?
Evet. Ya yaşamaz olur mu ya? Şu an içerisinde bulunduğumuz durumu hepimiz görüyoruz yani.
Medya niye göstermiyor? İstifa etti haberini dahi yirmi yedi saat sonra gösterdi medya.
Evet. Vallahi onu da babasına sormak lazım. Kayınbabasına. <laughs> Rica ederim kardeşim.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Valla e, sürekli zaten kendisi kendi başına yapılan bir şey değil bu. E, hep Cumhurbaşkanı tarafından e, yönetiliyordu.
Evet.
Demek ki kendi aralarında, aile arasında veyahut da bir, bir sıkıntı yaşandı. Muhtemelen bundan söylemiştir diye düşünüyorum.
Peki at izi kimin, it izi kimin?
Abi, o konuda bir şey düşüncem yok.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Vallahi tam bilmiyorum ben onu ya. O konuda bilgim yok.
Ne demiştir abi?
Hiç bilemiyorum.
Sizce ne demek istedi?
Bir daha söyler misiniz?
İstifa mektubunda at izi it izine karıştı dedi.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi haberi zaten doğrulamıyorlar.
Yok canım, istifa etti.
Net, netleşti mi şu an istifası?
Zaten yeni, tabii yeni geldi zaten Ekonomi Bakanı.
Valla demek ki e, bir eksiklik var. Bir e, bir eksik var ki devlet bunu fark etmiş muhtemelen.
At izi kimin, it izi kimin?
At izi kimin, it izi kimin? O da çok güzel soru. Biliyorum artık orasını. <laughs> Yorum yok.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Vallahi bence demek ki sıkıntı var yani.
At izi kimin, it izi kimin?
Bence at izi kimin olacak? Erdoğan'ındır yani. Sonuçta onun ne isterse o. Ne isterse o. Belki biraz e, Berat'a fırça çekmiştir.
Evet.
Ve Berat belki bazı şeyleri ona hatırlatmak istemiştir. Gidişatın yanlış olduğunu hatırlatmak istemiştir. Bunun üzerine de kay, kayınpeder de bir şey yapmıştır, karışmıştır.
Böyle bir mesaj verdi.
E, her zirvenin de bir inişi yok mu? Var.
Bunun da bir inişi olacak tabii ki.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun inşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Valla şimdi ben içimden geçeni söylersem, geçen sizin bir röportajda amca galiba sizin de tutuklamışlar. İçimden geçeni söylersem benim hakkımda da adli işlem yaparlar. Ee, valla at izi it izine karışalı o kadar çok oldu ki. Buna ee, e, kozmikoda kumpasları bilmem ne bunlara girdiğimiz zaman işin içinden çıkamayız. Ama at izi it izine karışalı çok uzun zaman oldu.
Yeni mi fark etmiş Berat Albayrak?
Yani ben yeni fark ettiğini düşünmüyorum. Hani Berat Albayrak göreve başladığından beri ee, pervane gibi Ocak Şubat'tan iyi olacak, Şubat bilmem neyden iyi olacak. <laughs> Bunu e, doğru söylemediğini düşünüyorum. Yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum. Doğru söylemiyor.
Peki at izi kimin, it izi kimin söylediği?
Valla şunu açıkça söyleyeyim. At izi, it izi, Atatürkçü olmayan herkesin izi it izidir. Ben bunu açıkça söyleyeyim.
Onun izinden gitmeyenlerin hepsinin izi it izi.
Aynen öyle. Atatürk'ün izinden gitmeyen herkes it izidir bu. Herkes Atatürk'ü sevmeyebilir. Ben saygı duymayandan bahsediyorum.
Eyvallah.
Bunlar it izidir.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yorum yapmasam.
Neden abi?
Yani.
At izi kimin, it izi kimin?
Gerçekten yorum yapmayacağım.
Parti içinde sıkıntı mı var sizce?
Ha yani. Şu anda çözülmeler başladı zaten.
Evet.
İnşallah sonunu da görürüz.
Hayırlısı.
Çünkü şu anda e, gerçekten sıkıntılı bir ortamda yaşıyoruz.
Evet.
İşsizlik had safhada. Burası turizm. Bitik. Millet arabasını satıyor. Evini satıyor.
Evet.
Kredi ödeyemediğinden elden borçlanmalar var. E, seneye ne olacağı belli değil. Turizm olacak mı, olmayacak mı? Pandemi devam ediyor.
Pandemi ne olacak?
Aşısı bulunamadı. Akabinde bu insanlar ikinci bir kez daha işsiz kalacak. Çünkü çoğu otel açmadı.
Evet.
Onun için e, Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Berat Albayrak istifa ederken at izi it izine karıştı dedi. Ne demek istedi?
Yani liyakata haiz olmayan e, bürokratların görev aldığını söyledi herhalde.
Onu mu demek istedi?
Belki tam olarak açıklayamayacağım ama
Peki at izi kimin, it izi kimin?
güvenlik nedeniyle konuşmak istemiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi ben onu pe- pek anlamam ama benim söyleyeceğim ona bir laf var. Ekonomi bozuk, ekonomi bitmiş. Kendileri alıyorlar yetmiş seksen milyar maaş. Artık ne kadar alıyorsalar orasını bilemem de. Şimdi bazen diyorlar ya hani şükür şükür. Gitsinler de Avrupa'da şükürü görsünler. Esnaf bitmiş, çiftçi bitmiş. Ondan sonra milletten oy bekliyorlar. Askıda ekmeği gösteriyorlar. Bu nasıl bir düzen?
Verdin mi abi oy hiç?
Ben AK Parti'ye hayatımda vermedim, vermem de.
Niye abi?
Güzel şeyler yapsa vereceğim. Ekonomi anlamında yapsa vereceğim. Ama bunlar ne yapıyor? Hastane, yol, köprü, tamam bunlar olması gereken şeyler ama yani önce vatandaş. Şimdi adamın diyelim, örneğin diyelim, adamın karnı aç. Karnı aç ama İş bulamadıktan sonra hastane, işte yol, şu bu oldukta olma, asfalt mı kemirecek?
Asfalt mı kemirecek diyor yani?
Bir de ne oluyor? İşte moraller bozuluyor. Evde aile düzeni bozuluyor. Ne yapıyor? Karısını dövüyor veya işte çocuklarına e, zulüm ediyor. Ondan sonra yok kadına şiddet oluyor, bilmem ne oluyor. E, top, toplum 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 düzeni bozuluyor.
Ekonomik sıkıntılardan mı oluyor?
Tabii mutlaka bunu ya bunun sebebini ateşleyen zaten ekonomi, başta ekonomi. Ekonomi eğer bozuksa bir ülkenin orada hırsızlık çoğalır, dolandırıcılık çoğalır. Ne bileyim e, insanlara güven azalır. Bugün Hollanda'ya gittim. Mesela ben Hollanda'ya Hollanda'ya ben on beş günde tatile gittim. Amsterdam'da kaldım. Amsterdam'da. Vallahi inanın adamlar ne bileyim yani böyle sokakta çarşıda geziyorum veya işte e, milletin haline bakıyorum oranın. Adamlar vallahi nasıl diyeyim yani dört dörtlük demeyeyim de dört üçlük olabilir yani hayatları.
Yaşıyorlar bu hayatı.
Hayatlar aynen. Ama şimdi Türkiye'ye bakın. Bakın şu kapalı yolda yüzlerce kişi oturuyor. Ben şimdi sanırım yani e, bu, çoğu evsiz, dışarıda yatan, herkes kendi birbirine karşı dert yanıyor.
Çoğu evsiz zaten oradakilerin.
Bu dertlerin de çoğu zaten ekonomiye bağlı. Sağ olun, teşekkür ederim röportaj için. İyi günler, kolay gelsin.
Şunu demek istemiştir. E, su baştan bulanık olduğu için yani Berat Albayrak'ın bence istifa etmesinden herhangi bir şey değişmeyecek. Çünkü baş bulanık. E, onun yerine gelen ondan daha iyi bir şey yapacağını tahmin etmiyorum. Kendisi zaten hiçbir şey yapmıyordu. Yani hangisi bir şey yapabiliyor ki, hangi bakan bana sayabilir misin? Hangisi?
Yönlendiriliyorlar mı?
İlla ki yani dediğim gibi eğer bir şey baştan bulanık geliyorsa, kötü geliyorsa, kötü yönetiliyorsa altı da aynı şekilde devam edecektir.
Peki bahsettiği at izi kimin, it izi kimin?
Ben kendi o demeç okumadım. Ee,
Mektubunu Instagram'da istifasının sonunda yazıyordu. Yani ne de, kime de mesaj yollamak istedi? At izi kimin, it izi kimin?
bence bir aile içi bir şeyler e, dışarı çıkacak. Ee, birbirine karıştığı için. Zaten e, her şey e, halkın yüzde altmışı bildiği halde ama diğeri de bilip de sustuğu halde bu şekilde şey yapıyorlar. Bunlar umarım çok yakında daha da şeyler meydana dökülecek.
Peki AK Parti'nin içinde kabine bakanlardan ara, aralarında da sıkıntı var mı?
İlla ki var, İlla ki var ama hepsi korktuğu için, tek adam yönetiminden korktuğu için, bir baskıda e, oldukları için şu an açıklamıyorlar. E, bir çözüldü mü çözülecekler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi bilmiyorum. Ortalık çorbaya döndü demek istiyor.
Karıştı diyor.
Evet.
Peki at izi kimin, it izi kimin?
Vallahi bilmiyorum. Onlar kendileri bilir.
Açıklarlar mı?
Bilmiyorum vallahi.
Çok teşekkürler.
İşte.
O lafı Kurtlar Vadisi'nde almıştır. O lafı, o lafı Kurtlar Vadisi'nde almıştır. At izi, it izi birbirine karıştı diye Süleyman Çakır söylüyor bu lafı.
Ne demek istiyor? Kime mesaj yolluyor yani?
Vallahi o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü Berat Albayrak kendisi daha iyi biliyor yani. E, demek ki kendini kurtarmak için söylüyor.
Ve peki at izi kimin, it izi kimin?
Vallahi orasını bilemiyorum yani.
Tahmin edemiyorum.
Sen
Kimin abi? Şimdi siz istifa ediyorsunuz. İstifa ederken de mektubun sonunda at iziyle it izi birbirine karıştı diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz?
Şimdi ben böyle bir şey olmadığım için bilemeyeceğim.
Eyvallah, sağ olun.
Ee, yorum yapamayacağım bu konuda.
Neden?
Ee, Berat Albayrak'ın arkasındayız. Ne dediyse arkasındayız yani. Bu
Peki at izi kimin, it izi kimin? Mektubunun sonunda, açıklamanın sonundaki.
Vallahi bilemeyeceğim. Bu yorum, bu konuda bilgi sahibi değilim. Bilemeyeceğim.
Kim olabilir bir AK Parti seçmeni olarak? Kime mesaj yolladı? At iziyle it izi birbirine karıştı derken.
Vallahi bir yorum <laughs> yapamayacağım bu konuda.
Tahmin edemiyorum.
Tahmin edemiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.